Hepinize merhaba arkadaşlar. İnternette yatırımlı veya yatırımsız olarak para kazandığımız trxmining sitesinin yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü anlatacağım sitenin adı trxmami.com arkadaşlar. Yeni çıkmış bir site. Sizlerle beraber hem bir deneme yatırım yapacağız 20 tronluk hem de sitenin günlük kazançlarını, referans kazançlarını inceleyeceğiz. Bu arada bu sitenin diğer sitelerden bir farkı var arkadaşlar. Referans kazançlarının oranı %30. Çok yüksek bir referans kazancı var sistemde. Öncelikle kayıt aşamasını anlatacağım. Daha sonra site içerisinde giriş yaparız. Açıklama ve yorumlara bıraktığım kayıt linkine tıklayarak direkt olarak bu kayıt ekranına ulaşabilirsiniz. Kayıt açmak çok basit arkadaşlar. Öncelikle bir telefon numarası giriyoruz. Onun altına şifremizi belirleyip yazıyoruz. Davet kodu zaten linkime tıkladığınız için dolu olarak gelecek. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Register diyerek hızlı bir şekilde kayıt açabiliyorsunuz sisteme. Siteye ilk giriş yaptığımızda ana sayfasında 30.000 TL eksik bir kayıt bonusuyla başladığımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Tüm yatırım çekim butonlarının olduğu liste var burada. Ana cüzdanımız, referanslardan gelen kazancın olduğu cüzdan, üye sayısı, aldığı yatırım ve global partnerlerini koymuşlar site içerisine. Öncelikle sistemi hızlı bir şekilde yatırımımızı yapıp kazancımızı çekelim arkadaşlar. Bakalım sitenin kazancı nasılmış, ödemeler hızlı bir şekilde yapılıyor mu? Hemen recharge butonuna tıklıyorum arkadaşlar yatırım yapmak için. Bakın iki farklı seçenek var burada. Basic Account ve Investment Account diye. Investment Account farklı bir yatırım planını ilgilendiriyor arkadaşlar. Onu birazdan anlatacağım sizlere. Şu anda bizim yatırım yapacağımız yer bakın burası. Copy adres diyorum ve Binance'e geçiyorum. Siz istediğiniz borsadan istediğiniz miktarda gönderim yapabilirsiniz. Bakın burada dikkat etmeniz gereken tek şey var. 5 liranın altında gönderim yapmayın diyor arkadaşlar. Binance'e geldim ve listeden Tron'u bulup çekmeye tıklıyorum. Adres kısmına kopyaladığım adresi geliyorum buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Miktarı da 21 yazıyorum. 1 Tron'la ücret alacak benden. Çekmeye tıkladım. Devam diyorum. Bu kodları girip videoya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 20 Tron'luk gönderimim Binance hesabımdan çıktı. Tamamlı olarak görebilirsiniz burada. Şimdi arkadaşlar site tekrar geri geliyorum ve buradaki bakın Recharge Completed butonuna basıyorum bir kere. Buna bastıktan sonra yatırımımızın hesabımıza geçtiğini çok hızlı bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. 20 tronluk otomatik bir şekilde yatırımım geçti. Withdrawal'a tıklayarak hemen çekim yapabilirim siteden. Bakın 1 tronluk limit açtı bana. Siteye attığınız miktarın %5'ini her gün 24 saatte bir çekebilirsiniz arkadaşlar. Miktar kısmında 1 yazdıktan sonra Binance'tan TRX adresimi alacağım. Listeden Tron'u bulup yatırmaya tıkladıktan sonra A olarak Tron TRC20 ağını seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bize verdiği adres bizim TRX adresimiz oluyor. Bunu buradan kopyaladım ve geldim buraya yapıştırıyorum. Son olarak da kayıt açarken oluşturduğumuz şifremizi buraya yazıyoruz arkadaşlar ve Confirm butonuna tıklıyoruz. Bakın 6.34'te 1 tronluk çekimim Profit List kısmında gözüküyor. Bunun benim hesabıma ulaşması birazcık zaman alacak arkadaşlar. Bu sırada ben de sizlere Invest kısmındaki yatırım planından bahsedeceğim. Invest'e tıkladım arkadaşlar aşağıdan. Bakın burada farklı günlere sahip farklı yüzdelik kazançları olan planlar mevcut. Örneğin 7 günlük plan üzerinden inceleyelim. Günlük kazancı %2'ymiş ve 100 tron ile çalıştırılabiliyor arkadaşlar. Bunu tıkladığınızda Bakın 100 tron yatırım yaptığınızda her gün %2 üzerine ekleniyor ve 7 günün sonunda ana paranızla beraber 7 gün boyunca kazandığınız karı toplu bir şekilde çekebiliyorsunuz. Bu da böyle bir yatırım planı arkadaşlar. 15 günlük, 20 günlük ve 30 günlük olanları var ancak yüksek günlü olanların riski çok daha fazla. Eğer buradaki bir planı aktif etmek istiyorsanız mine kısmında arkadaşlar recharge yaparken bakın burada investment account var. Buna yatırım yapmış olmanız gerekiyor. Buna yaptıktan sonra gelip buradaki planı aktif edebiliyorsunuz. Diğer sitelerdeki gibi minimum ve maksimum miktarları farklı değil arkadaşlar. Sadece tek bir fiyat üzerinden aktif ediliyor bu planlar. Bakın 100 tronluk var, 3000 tronluk var, 8000 tronluk var ve 30.000 tronluk var. Tabii ki benim önerim 100 tronluk planı aktif etmeniz. Yüksek miktarlardaki yatırımlara çoğu site el koyuyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Takım kazançları yine mine kısmında team'e geldim bakın. Burada 3 level derinliği var arkadaşlar. Level 1 üyelerimizden %15 oranında kazanç elde ediyoruz. Level 2 üyelerimizden %10 oranında kazanç elde ediyoruz. Level 3'ten de %5. Tanıttığım siteler arasında referans kazancı en yüksek olan site %30 toplamda referans kazancı var arkadaşlar. Level 1 üye bulmak için de share kısmında sizin linkiniz mevcut arkadaşlar. Bu linki paylaştığınızda sosyal medya hesaplarınızda üye bulabiliyorsunuz. Onların yaptığı yatırımlardan da %15 oranında kazanç elde ediyorsunuz. Onların üyelerinden de %15 oranında kazanç elde edebiliyorsunuz. İster yatırım yapmış olun, ister yapmamış olun. Sitede referans kazançları direkt olarak çekilebiliyor arkadaşlar. Sitedeki referans kazancını çekmek için de mine kısmında withdrawal'a geliyorsunuz. Burada bakın basic account'a tıkladığınızda reward account var ve gift account var. Reward account'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya düşüyor. Buradan tamamını bir kere de çekebiliyorsunuz. Sistemdeki takım kazançları da bu şekilde işliyor. Şimdi Binance hesabımıza bakalım. Bir tronluk çekimimiz hesabımıza geçmiş mi? Binance'e geliyorum arkadaşlar. Buradan geri geliyorum. İşlem geçmişine tıklıyorum. Bakın arkadaşlar saat 1.35'te bir tronluk ödemem hesabıma geçmiş. Siteden de bu şekilde ödeme kanıtı almış olduk. Çok sade ve basit bir site arkadaşlar. Kayıt aşaması çok kolay. Invest kısmı çok kolay. Tek fiyat üzerinden değerlendiriliyor. Günlük %5 kazancı var. Referans kazançları oldukça güzel. %30'a kadar çıkıyor. Bakın herhangi bir sorun yaşadığınızda müşteri hizmetlerinin butonu da sağda yukarıda mevcut. Buna tıkladığınızda sizi müşteri hizmetlerine yönlendiriyor. Mesaj atarak sorununuzu çözebiliyorsunuz. Siteyle ilgili anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki kazanç sitemizde görüşmek üzere.